Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu ay bazı güncellemeler oldu. Bazı başkentteki güncellemeler var ve etkinliklerde birlikler var. Mesela bazı gelen yenilikler var. Burada kiralık yardımcı zaten güncellemede bahsediyordu. Bu kiralık yardımcı 60 gün boyunca kullanabiliyorsunuz. Ama şu var. Şimdi örnek veriyorum. İşte araştırmaya geldiniz. Yani şuradaki tabii yeniliklerde şu da var. Artık laboratuvarda bu üstte görebiliyorsunuz. İşte bina yükseltmesini de görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu üst tarafta yükseltmeler var. Laboratuvarlar işte birlik yükseltmeleri falan, koruyucu işte onların yükseltmeleri burada görünüyor. Mesela burada araştır dediğimizde örnek veriyorum. Şu an çırak koruyucu yükseltiliyor. Yani ikinci bir yükseltme başlatabilirim diyor. Bunun için örnek veriyorum. İksirimiz var. 27 milyon iksirimiz var. Ben burada Goblin'i yükselt dediğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar 680 tane taş istiyor bizden. Yani buna gerek var mı? Bence yok. Yani madem oyun <laughs> böyle bir şey yapmış, yani bunu bedava yapsaydı daha iyi olurdu. Aynı şekilde diyelim ki bütün inşaatçılarınızı kullandınız. Şu an benim köy full olduğu için gösteremiyorum. Aynı şekilde bu işte yeni birimi kullanırken mesela kiralık yardımcıyı kullandığınızda birlik yükseltmenizde de, yani bina yükseltmenizde de taş istiyor. Yani bunu bedava yapmıyor, ücretli. Bilginiz olsun. Bir an hemen aceleden kalkıp da şey yapmayın, basmayın, taşınız gider. Şimdi şu etkinlikte klan başkenti mücadelesi var. Bunu da daha önce çekmiştim videoyu. Burada da gösterelim. Şimdi yeni bir birlikler var işte şunlar gibi. Bu hızlandırma büyüsü. Bu hızlandırma büyüsünü attığınız yerde hangi birlik oradan geçerse, onun üzerinden geçerse savaş bitimine kadar o birliğiniz hızlanıyor. Yani örnek veriyorum, şu noktaya attık. Birlikler buradan geçtiğinde tamamen hızlanıyor. Yani buraya da gelse, işte şu tarafa da gelse hızlanmış oluyor.
İşte onun dışında şu tarafa atsak buraya geldiğinde hızlanacak. Yani durum bu. Şimdi burada mesela ben size göstereyim. Şimdi hızlandırma büyümüzü buraya attık. Şimdi barbara attık. Şimdi diğer barbarı da bu taraftan yolladım. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ben şuradan şunları yolluyorum. Bir tane de şey yolluyoruz. Bu taraftan da diğerlerini yollayacağız. Şuraya donma büyüsünü atıyoruz. Şuraya yıldırım büyümüzü atabiliriz. Gördüğünüz gibi birlikler hızlı bir şekilde ilerliyor. Şimdi normalde bu Pekka'yı sağ taraftan yollamamız gerekiyor. Burada gitmedi. Süreden, yani süre yetişmeyebiliyor. Bu yüzden Pekka'yı sağ taraftan yollamaya özen gösterin.
Süremiz yetmedi ama olsun. Yani taktiği anladınız siz. Bu şekilde yaparsanız yani 3 yıldızı kolay bir şekilde alabilirsiniz. Yani Pekka'nın sağ taraftan gitmesi gerekiyordu ama gittik oradan sol taraftan yolladık yanlışlıkla. Evet, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Kolay gelsin.